Ermenistan'da Başbakan Paşinyan'a karşı başlatılan protestolarda intikamcı Ermeniler, Karabağ anlaşmalarına son verileceğini açıkladı. Başbakan Paşinyan'ın istifasını talep eden Ermenistan muhalefeti geçici bir hükümet oluşturarak yapacaklarını sıraladı. Ermeni muhalefeti tarafından kurulacak yeni hükümetin, ilişkilerin normalleşmesi adına Ermenistan topraklarından koridora izin vermeyeceği açıklandı. Açıklamada, Ermenistan aleyhine Azerbaycan ile sınırların belirlenmesini gerçekleştirmeyecek. Ülkeye yönelik Türkiye ve Azerbaycan baskılarına son verecek. Türkiye ile ilişkilerde soykırım gerçeği göz ardı edilmeyecek. Yeni hükümet Türkiye ve Azerbaycan ile müzakereler için profesyonel kişileri görevlendirecek, amaçları Ermenistan'ın çıkarlarını korumak olacak denildi. Ancak Ermenistan'da muhalefetin yaptığı protestolara halk tarafından ilgi gösterilmedi. Ermenistan'da Daşnaksütyun, Koçaryan ve Sarkisyan'ın büyük mitingine sadece dört bin beş yüz kişi katıldı. Ermeni muhalefeti Başbakan Paşinyan'ı devirmeye çalışırken, Ermenistan ordusu ise Azerbaycan mevzilerine saldırdı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, dokuz Mayıs akşamı Ermeni Silahlı Kuvvetleri, Başarkeçar ilçesine bağlı Azizli yerleşimi yönünde bulunan mevzilerden, Kelbecer bölgesinin yukarı Ayrım yerleşimi yönünde bulunan Azerbaycan ordusu mevzilerine ateş açtı. Birimlerimiz tarafından yeterli müdahale önlemleri alınmıştır. Personel ve ekipmanlarımızda herhangi bir can kaybı yoktur. Şu anda bu yönde durum stabil, operasyonel koşullar birimlerimizin tam kontrolü altında denildi. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın yetmiş altıncı gününe girildi. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı dün Doğu Operasyonel ve Birleşik Kuvvetler bölgesinde yaşanan çatışmalar hakkında bilgi verdi. Yapılan açıklamada, Doğu Operasyonel Taktik Grubu sorumluluk alanında Rus ordusunun sekiz saldırısının püskürtüldüğü belirtildi. Çatışmalarda iki yüz elli Rus askerinin öldürüldüğü, on üç adet tank, bir adet B T R, on adet B M P, iki adet A T, bir adet insansız hava aracının imha edildiği kaydedildi. Donetsk ve Luhansk bölgesinde Rus ordusunun on beş saldırısının püskürtüldüğü, bir adet hava savunma sistemi, dokuz adet tank, üç adet topçu sistemi, yirmi beş adet zırhlı, üç adet özel mühendislik teçhizatı ve üç düşman otomobilinin yok edildiği kaydedildi. Ukrayna Hava Savunma Birimlerinin ise Donbas hava sahasında Orlan on insansız hava aracını düşürdüğü aktarıldı. Ukrayna ordusu ayrıca, daha Rus ordusu tarafından işgal edilen Popasna bölgesinde bazı mevzileri savunmaya devam ederken, Ukrayna ordusu bölgede destek sevk etti. Ukrayna ordusunun yakında Popasna'da süpürme harekatı başlatacağı kaydedildi. Ukrayna ordusu, Harkiv'in doğusunda Bayrak, Zamilivka, Verhini Saltiv ve Rubijne bölgeleri ise işgalden kurtardı. Ukrayna ordusu ilerleyişini sürdürürken, hattı kesip kuzey kesimini temizlemeyi hedefliyor.
Ukrayna askeri kaynakları, Severodonetsk bölgesinin ise tamamen Ukrayna ordusunda olduğunu ve cephe hattını tuttuklarını açıkladı. Öte yandan Rusya Savunma Bakanlığı yalan söylemekte Ermenistan Savunma Bakanlığı'nı geçti. Rusya Yılan Adası'nda sekiz adet T B iki düşürdüğünü iddia etti. Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konashenkov, Ukrayna lideri Zelenski'nin doğrudan talimatı ile Amerikalı ve İngiliz danışmanların katılımı ile yapılan Yılan Adası'nı ele geçirmeye yönelik büyük provokasyon girişiminin adadaki Rus askerleri tarafından önlendiğini iddia etti. Adada bulunan Rus ordu birliklerinin ustaca eylemleri sayesinde Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin provokasyon girişimlerinin önlendiğine dikkat çeken Konashenkov, adaya yönelik düşman saldırılarının püskürtülmesi sırasında Ukrayna'ya ait üç Su yirmi dört, bir Su yirmi yedi uçağının, ayrıca indirme kuvvetlerini taşıyan üç Mi sekiz helikopterinin ve bir Mi yirmi dört helikopterinin havada vurulduğunu iddia etti. Konashenkov, ayrıca iki gün içinde Yılan Adası'nın bulunduğu bölgede sekizi Bayraktar T B iki olmak üzere Ukrayna'ya ait yirmi dokuz insansız hava aracının düşürüldüğünü uydurdu. Ukrayna ordusu Bayraktar T B iki ve savaş uçakları ile Yılan Adası'nda Rus ordusuna ait gemi ve tekneler ile savunma sistemlerini yok ederken, Rusya bölgedeki gemileri Kırım kıyılarına kaçırdı. Rusya Savunma Bakanlığı iç kamuoyuna yönelik abartılı ve yalan açıklamalar yapmaya devam ediyor. Karabağ Savaşı sırasında aynı taktiği Ermenistan da yapmış, savaş bittikten sonra açıklamaların hepsinin yalan olduğunu açıklamışlardı. Diğer yandan Ukrayna Savunma Bakanlığı Sözcüsü Motuzyanik, Rus ordusunun son yirmi dört saatte Harkiv ve Donetsk bölgelerine kırk sekiz hava saldırısı düzenlediğini belirterek, Rus yönetimi, işgal altındaki toprakları Rusya'ya entegre etme yönünde adımlar atıyor, dedi. Rus ordusunun ülkesine yönelik saldırılara devam ettiğini ifade eden Motuzyanik, Rus askerlerin, Donetsk ve Sloboyansk yönlerinde yoğunluğu görülüyor. Harkiv ve Donetsk bölgelerindeki unsurlara yönelik son yirmi dört saatte kırk sekiz uçak saldırısı düzenlendi. Ayrıca, Mykolaiv ve Odessa bölgelerindeki unsurlara yönelik beş hava saldırısı yapıldı dedi. Rusya'nın Karadeniz'den yüksek hassasiyetli füzeleri Ukrayna topraklarındaki askeri ve sivil unsurlara yönelik kullanma tehdidinin olduğuna dikkati çeken Motuzyanik, Rus askeri güçlerinin Ukrayna'daki sivil altyapı ve sivillerin yaşadığı bölgelere saldırılara devam ettiğini aktardı. Motuzyanik, Rus yönetimi, işgal altındaki toprakları Rusya'ya entegre etme yönünde adımlar atıyor. Rusya, Ukrayna'nın doğusunda ilerleme yönündeki operasyona devam ediyor. Hedefleri, Donetsk, Luhansk ve Herson bölgelerinin toprakları üzerinde tam kontrol sağlamak ve geçici olarak işgal edilen Kırım'dan karadan koridor sağlamaktır dedi.
Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı Sözcüsü John Kirby, Rusya'nın Donbas bölgesinde halen planladığı takvimin gerisinde olduğunu, Rus ordusunun coğrafi anlamda çok sınırlı bir ilerleme kaydettiğini söyledi. Günlük basın toplantısında soruları yanıtlayan Kirby, Rusya ile Ukrayna arasında Donbas bölgesindeki çatışmaları çıkmaz olarak nitelemeyeceğini, tarafların karşılıklı top atışlarının devam ettiğini ve karşılıklı toprak kazanma ya da kaybetme durumlarının söz konusu olduğunu belirtti. Sözcü, Rusya'nın halen kuzeyden Ukrayna'nın doğusundaki Donbas bölgesine baskı uygulamaya çalıştığını dile getirdi. Rus ordusunun oradaki kazanımlarının oldukça az olduğunu vurgulayan sözcü, hareketleri oldukça yavaş ve düzensizdir, Ukrayna'dan da sıkı bir direniş görüyorlar. Savaşın donma noktasına geldiği klasik anlamdaki bir çıkmazda olduklarını söyleyemeyiz. Çok sayıda karşılıklı topçu ateşi var. Çok önemli ölçüde hareketlilik var ancak iki adım geri alıp baktığınızda, Rusların çok da ilerleme kaydedemediğini görürsünüz. Geçen süre zarfında Rusya'nın halen kendi takvimlerinin gerisinde olduğuna inanıyoruz. Kaydettikleri ilerleme ise coğrafi olarak çok çok sınırlı dedi. Gün içinde bir grup gazeteciye, Ukrayna Savaşı konusunda briefing veren üst düzey bir Pentagon yetkilisi, şu ana kadar üç yüz on Ukrayna askerinin obüs toplarına yönelik eğitiminin tamamlandığını, elliden fazla askerin ise eğitimlerinin başladığını söyledi. Gelecek haftada bakım onarım için Ukrayna askerlerini eğitmeye başlayacaklarını söyleyen yetkili, on beş Ukrayna askerinin mobil hava savunma radarları eğitimini bitirdiğine, altmış Ukrayna askerinin M yüz on üç sistemleri üzerine eğitimlerini tamamladığına dikkat çekti. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden, Ukrayna'ya askeri ekipman verilmesini kolaylaştırmak için bu ülkeye ekipmanların ödünç verilmesi ya da kiralanmasına imkan tanıyan yasayı imzaladı. Biden, Kongrenin onayını alan iki bin yirmi iki Ukrayna Ödünç Verme Kiralama Yasasını Oval Ofis'teki imza töreni ile onayladı. Biden, A B D, ülkelerini ve demokrasilerini Putin'in zalim savaşına karşı savunma mücadelelerinde Ukraynalıları desteklemektedir, ifadesini kullandı. Söz konusu yasa ile Ukrayna'ya askeri ekipman gönderme ve savunma desteği verme sürecinin kolaylaştırılması hedefleniyor.